Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, İskoçya'nın Glasgow kentinde düzenlenen Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi yirmi altıncı Taraflar Konferansı'nda hazırlanan Türkiye standının açılışını yaptı.
COP yirmi altı sürecini en güçlü şekilde takip edeceğiz. Ee, ülke olarak en güçlü şekilde e, bu sürece dahil olduk, katıldık. İnşallah standımızda hayırlı uğurlu olsun. Hadi.
Kurum, konferans gündemini ve Türkiye'nin iklim değişikliğiyle mücadele çalışmalarını değerlendirdi.
Gelinen süreçte dünyamız bir nokta iki santigrat derece ısındı ve bir buçuk santigrat derecede kalması için tüm dünya ülkeleri bir çaba sarf ediyor. Biz de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde iklim değişikliğiyle mücadele çerçevesinde çok önemli adımlar atıyoruz. Bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanımız Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda ülkemizin Paris Antlaşması'na taraf olacağını ve iki bin elli üç yılında net sıfır emisyon hedefine ulaşacağımızı tüm dünyaya ilan ettiler. Ve artık ülkemiz adına tüm dünyanın da içinde bulunduğu yeşil kalkınma dönemine girmiş oluyoruz. Bu çerçevede biz bu süreci etkilenen değil, etki eden, yöneten, liderlik eden bir ülke olmak üzere çalışıyoruz.
Paris Antlaşması kapsamında Türkiye'ye üç milyar yüz elli yedi milyon dolarlık kaynak sağlandığını belirten Bakan Kurum, sürdürülebilir bir ekonomi için, yeşil kalkınma için, yeşil üretim için bu kaynağı üç sene içinde kullanacağız dedi.
Biliyorsunuz Paris Antlaşması'nda ülkemize yapılan bir haksızlık söz konusu ve bu çerçevede bu haksızlığın giderilmesi adına tüm dünya ülkeleriyle etkin bir müzakere süreci yürüttük ve bu müzakereler neticesinde de ülkemiz Yeşil İklim Fonu'ndan e, alamadığımız kaynağı e, Fransız Kalkınma Ajansı, Almanya ve Dünya Bankası'ndan almış olduğumuz ve Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu üç milyar yüz elli yedi milyon dolarlık bir finansmanla e, iklim değişikliği ile ilgili mücadelemizi daha etkin bir şekilde yürütüyor olacağız. Bu finansmanı bir kaldıraç etkisiyle e, düşünüp e, belki dört beş katı daha e, büyüklükte bir projeyi bu çerçevede yönetiyor olacağız. E, sürdürülebilir bir ekonomi için, e, yeşil kalkınma için, e, e, yeşil üretim için e, bu kaynağı e, üç sene içerisinde kullanacağız.